Dediğim yer burası abi.
Babam duyarsa öldürür bizi.
Gel be abi korkma. Tolgalar girip içeride dolaşmışlar. Anlattılar bana korku filmi gibi. Baksana şu delikten.
Vay be ne acayip yer. Sahipleri nerede acaba?
Böyle iskeletleri kalmış içeride.
Atma lan.
Vallahi diyorum ya. İki koltukta oturan iki iskelet varmış. Bacak bacak üstüne atmışlar. Görmedin mi filmlerde?
Yalan ulan, başlatma şimdi filmini. Yürü hadi.
Ya vallahi Tolgalar görmüş abi. Abi gel bir de şuradan bakalım. Ana işe bak, şimdi anladım.
Neyi anladın?
Bu evde Ali Baba ile Kırk Haramiler yaşıyor. Üf bu ne be?
Hazine var oğlum burada.
Oğlum şuna baksana. Tanıdın mı?
Yo.
Oğlum Mesut amcanın arabasının kapısı bu.
Hadi be. Hakikaten lan.
Vay be, doğruymuş ya. Ali Baba ve Kırk Haramiler gibi.
Yeter artık. İki gündür kafa ütülediniz ama. Aklınız fikriniz muzurlukta.
Hayal görmüş bunlar anne ya.
Ya abla sen kılçık olmasana.
Vallahi gördük anne ya.
Anne, Mesut amcanın arabasının parçalarını bile gördük.
Ne?
Kapısı bile oradaydı, üstündeki lambalar.
Kapısının üstündeki alev resminden tanıdık.
Bana bakın. Hele bir yalan konuşun.
Vallahi billahi doğru söylüyoruz anne.
Burası değil mi? Eminsiniz yani.
Burası baba.
Benim arabanın kapısını gördünüz değil mi?
Bir de tepesinde hani böyle ışıklar vardı ya mavi mavi.
Onları da mı sökmüşler?
Sökmüşler vallahi.
O aşağılık herifleri elime bir geçireyim.
Boş ver be abi. Değmez o külüstür için.
Halt etmişsin sen. Asıl bu adamın arabası külüstür.
Arabama laf söyletmem abi. Hem bir defa o araba değil. Cip o.
Şuna kısaca kırmızı konserve kutusu desek.
Ayıp oluyor ama.
Usta onu bırak da senin arabanın motoru nerededir acaba şimdi ya?
Nerede olacak? Takmışlardır bir kuyuya, su çekiyorlardır.
Ya da çim biçme makinesine bağlamışlardır abi senin motoru.
Başka bir halta yaramaz zaten. <laughs>
Ben gülüyor muyum? Gülüyor muyum ben? Ha?
Yok. Bak ben hiç gülmüyorum abi.
Yok ya. Ateşe ilk odunu kim attı? Ver odunu, ver odunu. Bana bak. Sen çocuklarla kal ha.
Tamam. Geçin hadi.
Bu ne lan böyle otogalerisi gibi?
Delireceğim, delireceğim. Çekil şuradan.
Selim gel biz şuraya gidelim.
Afiyet olsun.
Ne oluyor ya, sen de kimsin?
Kaldırın lan ellerinizi, kaldır polis.
Kıpırdamayın.
Kıpırdayanı delik deşik ederim.
Söyleyin lan, bu arabayı kim parçaladı?
Vallahi bize böyle geliyor abi.
Ne demek lan? Kim parçaladı bu arabayı? Nerede lan bu arabanın gerisi? Ulan size nerede diyorum lan? Atın elinden silah, atın! Nerede lan? Lan kime diyorum? Nerede lan? Nerede bu arabanın gerisi?
Şşt, Geç bu tarafa.
Ulan borcunu ödemedik daha be!
Geç.